Merhaba arkadaşlar. Evet, Trabzon'un muhlama yapılan peynirini yapıyoruz. Sütümüzü ısıttık. Peynir mayasını attık ve tuttu. Şimdi bunu biz toplayacağız diyoruz. Peyniri içinden sıkarak alacağız. Ve ısının üstünde, ocağın üstünde. Evet, yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, suyunu azaltacağız. Sonra elimizle beraber peynirini sıktırarak toparlayacağız. Suyu azaldı. Sıcak. Muhlama yapılan peyniri oldu. Bunu şimdi biraz bekleteceğiz. 2-3 gün beklettiğiniz zaman uzanması daha güzel oluyor. İşte bu kadar. Sütten peyniri yaptık. Evet arkadaşlar, peynirimiz oldu. Bakın ne kadar güzel. Çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Bu kadarcık, bu kadar peynir 5 kilo sütten yaptım.